Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sekmeme config nasıl yapılır onu göstereceğim. Buradan bir M200 MK alayım arkadaşlar. Silahlar hiçbir şekilde sekmiyor arkadaşlar. Fakat ban riski ufak da olsa var. Hemen çok uzatmadan geçeyim. Bu arada bana like atıp kanalıma bana destek olmak için arkadaşlar YouTube kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hop. İp gibi gidiyor arkadaşlar. MK. MK da aynı şekilde. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Şimdi Zarchiver'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan Download, Game Pack, buna basılı tutup kopyalıyoruz arkadaşlar. Android'e tıklıyoruz. Buradan Data. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. TencentGaming.ig dosyasını buluyoruz arkadaşlar. Nerede? Burada arkadaşlar. Files. Ay pardon. Niye böyle oldu? Files diyoruz. UE4 Game'e tıklıyoruz. Shadow Extra, Shadow Track Extra, Save it. Buradan arkadaşlar Pax dosyası. Şurada arkadaşlar. Göstereyim de. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan artıya tıklasak olmuyor. Kare tıklayalım arkadaşlar. Kareden yapıştıra tıklıyoruz. Değiştir. Buradan buraya kopyalıyor. <clears throat> Hemen şimdi buradan kapatın. PUBG Mobile'ı kapatın siz arkadaşlar. Bende olduğu için benim kapatmama gerek yok. Tekrar sprey göstereyim arkadaşlar. Bu arenada da çalışıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bana manevi olarak destek olmak için arkadaşlar <clears throat> YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyisi görüşürüz.